Etmeyen Risale-i Nur ceyranı öyle bir siyasetine temas edebilen ceyranlarla iştirak görülmemek. Yani Risale-i Nur hizmeti belki merak eden var, yeni gelen vardır mutlaka. Risale-i Nur siyaset üstü olduğu için Risale-i Nur hizmeti siyasetle alakası yoktur. Yoktur yani. Fennur talebesinin kendi zati siyaseti gidip alakası olabilir. O kendi özelidir. Ama dershanelerde ve Nur hizmetinde Risale-i okuyanlara söylüyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Risale-i Nur külliyatında, layıkalarda, Emirdağ Kastamonu, siyasete girmeyin, bulaşmayın, dinlemeyin, meşgul olmayın kadar sık ikaz edilen bir mevzu var mı? Yok.
Euzubillahimineşşeytanirracim siyaset değil mi?
Yani mektup olarak yani. Yapmayın, girmeyin. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki rububiyetini, icraatını bu küçük akla biz onu düşünemeyiz. Haberlerde imansız olanlar var. Allah'ın rububiyetine, icraatına, Allah'lığına itiraz eden var. Hakikaten kainatta bir rahim olan bir Allah olsaydı diyeni biliyorum. Buna müsaade etmezdi diyeni biliyorum. İmanını haberde bırakmış. Risale-i Nur'da, Kastamonu'da 38-39'da, Emirdağ, Kastamonu, Envar'a göre söylüyorum sayfayı. Diyor ki, geniş siyasi daireleri takip eden, kader-i ilahinin izini, özünü, yüzünü müşahede ederek bakamadığı için, hikmet ilahiyeden ileri hikmet, adalet ilahiyeden ileri adalet, rahmet ilahiyeden ileri rahmet, inayet ilahiyeden ileri inayeti sürdükleri için, kaderin izini ve özünü, yüzünü göremediklerinden, rububiyet ilahiyenin icraatı olan şu faaliyeti akıl erdiremediklerinden, ya aklını dağıtır manevi bir divan olur, ya kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur diyor.
Allah muhafaza.
Dinsiz olur diyor. Yani imanını haberde bırakanları biliyorum. Nerede hocam diyor, bana bunu telefon ediyor gece yarısı. Haberden habere, kanaldan kanala. Hocam nerede bu Allah'ın rahmeti hocam?
Tövbe estağfurullah.
Deli olacağım ya. Ne işin var kardeşim sen siyaset? Siyaseti takip ettin, bildin. Olay değişti mi kendisi? Yok ama sen değiştin. Orası değişmedi, sen değiştin.
Günah. Günahkar oluyor insan.
Psikolojin bozuldu, gergindin, sinirlendin, evde şeyinde kalmadı, kitapta okuyamıyorsun, tefekkürde yapamıyorsun vesaire.
Aklını serseri eder diyor, değil mi?
Meşgulüm. Evet. Aklını dağıtır, aklını dağıtır manevi bir divane olur, kalbini dağıtır manevi bir dinsiz olur. Risale-i Nur böyle cereyanlarla, siyasete temas edebilen cereyanlarla iştirak görülmemek. Yani merak eden kardeşlerimiz, bizim siyasette işimiz yok. Anlamayız. Ben 80'den beri hiç dinlemiyorum. 1980'den beri.
Belki arabada, İstanbul'da araba kullanırken bir yerden bir yere giderken Kur'an veya ilahi namı altında türküler var böyle, tamam mı onu? İlahi ya. Onu arabaya CD koyarken olan belki iki kelam duyarım, sonra merak eder aklım olan bu haber neydi ya? Evet sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı, Başbakan bilmem ne, Almanya bilmem ne, şuraya gitti. Ulan nereye gitti ya bir bakın, 3 tane kelime 5 tane çıkar diye CD koymadan teybi açıyorum. İlk önce sesini kapatıyorum. Sesini kapatıyorum. CD koyuyorum, sonra açıyorum. Ne olur ne olmaz CD koyana kadar haber devreye girer diye. Dikkat ediyorum, çöp haline getirmek istemiyorum kafamı. Çöplük değil benim kafam. Çöp haline gelme. Şimdiye kadar bildiğinde ne değişti kendisi? Sen değiştin, psikolojin bozuldu. Sabahtan akşam moralin bozuk dolaşıyorsun ya. Risale-i, ha olur mu canım? Tamam canım, sen devam et. Biz hakkı dinleyenler çıt çıt yapan yapmasın. Ondan sonra onlarla biz siyasette ha devam edeceksin. Ne dersen et. Öyle siyasete temas edebilen ceyranlarla iştiraki görünmemek için daha ziyade ihtiyat ve tevakkufa mecbur olmuş. Bugün 5 ay Ankara'ya bir vazife ile gitmek için buraya geldi. Yani niçin okuyorum? Yani Kastamonu dış dünyamızı tanzim ediyor. Yap, yapma, bak, bakma, bulun, bulunma. Emirdağ ise içsel hissiyat dünyamızı, düşünce dünyamızı tanzim ediyor. Onun için okuyorum. Zübeyir abinin şöyle bir sözü var. Nur talebelerinin ilmihali laykalardır. Zübeyir abi biliyorsunuz ustadımızın sır katibi. Bir hafiye onu takip edip o da arkasından girdi. Ben o casusa Selahaddin kalktıktan sonra dedim ki Risale-i Nur ve ondan tam ders alan bir şakirtleri değil dünya siyasetlerine belki bütün dünyaya karşı da Risale-i Nur'u alet edemeyiz ve şimdiye kadar da etmemişiz. Biz yani siyasetle nurculuk faaliyeti alakası yoktur. Nurculuğu siyasetle beraber buluşturmanın Risale'nin alakası yok. Kendi adına yapıyor. Kim yapıyorsa yapsın. Bizim şeyimiz yoktur. Muhalif partiymiş, parti görünümü gibi hizmeti siyasi ceyranlara alet etmek, öyle göstermek hiç kimsenin hakkı değil. Yanlıştır. Alet olmamak lazım. Biz ehli dünyanın dünyalarına karışmıyoruz. Karışmıyoruz kardeşim siyaset şeylerine. Bizden de zarar tevehhüm etmek divaneliktir. Evvela Kur'an bizi siyasete men etmiş. Çünkü bu asr-ı saadetteki o siyaset değil. Şimdi fitne. Niye? Ta ki elmas gibi hakikatleri ehli dünyanın nazarına can parçalarına inmesin. Mesela bir siyaset haklı, %100 haklı dahi olsa. Herkes senin gibi doğru bilgileri yok ki o partinin doğru olduğunu bilsin. Şuraya bir amblem olsa bir parti veya burada bir parti konusu olsa Gelen adam ne diyecek? Allah Allah, bunlara bak ya. Sanki parti bürosu gibi demezler mi? Risale-i Nur'daki baki hakikatları o fani şahısların izini bina etti. Adam ne yapar? Hadi benden ne vallahi ya. Doğru adamlar olsaydı zaten bu partide ne işleri var der. Nurlardan uzak olur. Bunun bedelini nasıl ödeyeceksin? Onun ahireti gitti. Bu hakikatlere muhtaç değil miydi? Niye bir siyasi partinin amblemi altında olacaksın ki? Risale-i Nur hizmeti her şeyin üstündedir. Kur'an hakikatlarıdır. Kur'an'ın hakikatlarıdır. Niye ona alet yapıyorsun? Siyasi mesela bakın dini, cemaatini siyaset alet edenler bak halkın nazarında, kaderin nazarında nasıl silleyiyorlar? Nasıl tokat yiyorlar? Ne aleti? Dini ne alet ediyorsun kardeşim? Din siyaset üstüdür, menfaat üstüdür, dünya üstüdür ya. Din hayatın hayatı, hem nuru hem esası. İhya-i din ile olur. Bu milletin ihyası. Siyaset olmuyor ki. Siyaset onun hadimi olur ya, o kadar yani. Yönetimdir. Din ise bunun üstündedir. Nasıl alet yapabiliriz? Muhalif parti gibi nasıl davranabiliriz? Siyasetle alakamız bizim yoktur yeni kardeşlerime. Eskiler biliyor zaten. Saniyen, şefkat, vicdan, hakikat bizi siyasetten men ediyor. Ne çıktı işte bu kitabı böyle açtık çıktı. Çünkü tokada mustahak dinsiz münafıklar onda iki ise onlarla mutalik 7-8 masum biçare çoluk çocuk zayıf hasta ihtiyarlar var. Mesela siyasete şey yaptın. Bir zalimin sıkıntısını şey yapmak için, yani def etmek için, onun zararını def etmek için çoluk çocuğunu da tarumar ediyor ya. Bak bir tane düşmanım var diye bir bomba atıyor, şehir yok oluyor. Yani vicdanın kabul ediyor mu ya? Gavur dayı olsa ya. Orada bir düşman var veya ben istemediğim adamlar var cephedir diye şehri bombalıyor ya. Zulüm değil mi bu? Acayip bir şey ya. Çünkü tokata mustahak dinsiz münafıklar onda iki ise onlarla mutalik 7-8 masum biçare çoluk çocuk zayıf hasta ihtiyarlar var. Bela ve musibet gelse o 8 masumlar o belaya düşecekler. Belki o iki münafık dinsiz daha az zarar görecek. Belki onu hedefledin ama belki de o zarar görmeyecek, çoluk çocuk gidecek. Onun için siyaset yoluyla idare ve asayişi ihlal tarzında neticenin usulü de meşkuk olduğu halde girmek, Risale-i Nur'un mahiyetindeki şefkat, merhamet, hak, hakikat şakirtlerini men etmiş. Biz Risale-i Nur talebeleri, Risale-i Nur hizmeti, Risale-i Nur ceyranı, Risale-i Nur hareketi mahiyetindeki şefkat, yani hizmetimizin içerisinde bulunan şefkat, merhamet, hak, hakikat şakirtlerini siyasete girmeye men etmiş.
Çünkü orada da masum insanlar var. Aldatılmış insanlar var. Onları da almak için, onlara da varmak için, bu hakikatlara ulaştırmak için bir tabelan olmaması lazım. İç aleminde. Saniyen bu vatan, bu millet ve bu... Yani görüyorsunuz değil mi Türkiye'deki şey mesela? Bak adam dini cemaati siyaset alet etmiş. Tabanı ne hale getirmiş o halis temiz insanları. O halis evini satıp arabasını satıp hizmet diye koşan mübarek adamı. O halis temiz insanı. Muhalif bir parti gibi bak ne hale getirmiş. Devletin istikrarına, devletin dengesine, ekonomisine. O masum tabandaki Müslüman kardeşlerin bak psikolojisi ne hale getirdi. Senin ne işin var siyasette kardeşim? Muhalif parti misin sen ya? Sen hani hizmettin? Hani partiden uzaktın? Zaten onun için sana girmişlerdi. Ya ne işin var kardeşim? Yani ben bunu sana derken bir parti adına demiyorum. Risale-i Nur hizmeti adına diyorum. Hak ve hakikat bizi siyasetten men etmiş diyor. Ha ustad böyle diyor. Beni ustad ilgilendirmiyor diyorsan başka bir şey. Yani hizmeti siyasete alet etme demek de bir başka parti adına demiyorum. Nur adına diyor. Risale-i Nur istemiyor. Bak bu vatan, bu millet ve bu vatandaki ehli hükümet ne şekilde olursa olsun Risale-i Nur'a eşeddi ihtiyaçla muhtaçtırlar. Yani Risale-i Nur'u nasıl sen o bir partinin karşısına koyuyorsun hizmeti de milleti bu hizmete düşman yapıyorsun? Çünkü hizmet her şeyin üstündedir. Her şeyin. Muhalif bir parti gibi gösteremezsin. Değil korkmak veyahut adavet etmek, en dinsizleri de onun dindarane, hakperestane dusturlarına taraftar olmak gerektir. Meğer ki bütün bütün millete, vatana, hakimiyet İslami ihanet ola. Bakın bir daha söylüyorum. Sakın ha, sakın ha, zinhar zihniyetinize gelmesin ki bir hizmet şeklini şey yapmak için bir parti adına konuşuyorsun. Hayır. Risale-i Nur hizmeti, din hizmeti, hizmetin kendisi her şeyin fevkindedir. Her şeyden üstündür. Onun üstünde hiçbir şey yok. Çünkü dindir. Dini bir yere, bir şeyin karşısına koyamayız. Çünkü üstündedir. Karşısına koyamazsın. Ben bunları söylerken bir şey adına demiyorum. Bulunduğum konum nur hizmeti adına söylüyorum. Nur hizmeti budur. Bulaştırmaya, milleti yanlış göstermeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Ben uyduruk bir şey söylüyorsam beni ikaz edin. Orada yazmıyor deyin. Çünkü bu millet ve vatan hayat işleme Risale-i Nur bak ne yapıyormuş. Bak okuyunca ve bitiyor.
Çünkü bu millet ve vatan hayat içtimaiyesi, cemiyet hayatı ve siyasiyesi anarşilikten kurtulmak ve büyük tehlikelerden halas olmak için 5 esas lazım ve zaruridir. Risale-i Nur hizmeti bak topluma girdiği zaman bizim gayemiz ne? Risale-i Nur niçin okuyoruz? Ve genelleyelim. Risale-i Nur okuyunca insanda ne olur? Dersleri gelirse ne olur? Ey yeni kardeşim, ben bu cemaate dahil olursam ben de ne gelişir, ne karım olur? Bak bir. Birincisi sende merhamet gelişir. Aşağılayıcı, itici, kalkıcı, sorgulayıcı, yargılayıcı, sanki haşa Allah'ın Adalet Bakanlığı'na oturup insanları mühürleyici olmaz. Sen de bir Risale okuyunca merhamet gelişir. İki, hürmet gelişir. Hak ve hakikata, kutsiyete hürmet olur. Hiçbir şey alet edemez. Üç, emniyet gelişir. Güvenilir insan olursun. Çünkü bir parti adına konuşmuyor. Deyin yani.
Allah.
Hürmet, emniyet gelişir. Emniyet yapar. Müslüman güvenilirdir. Elinden, dilinden, değil mi? Emin olmaktır.
Muhammedül Emin.
Evet. Kardeşim, senin elinden emin değil, dilinden emin değil, canından ve namusundan emin değil. Nasıl Müslümansın? Olur mu böyle bir şey? Biz emin insanlarız. Bizden namuslarına, canlarına, psikodini hayatlarına ve emniyetine zarar gelmeyecek. Güvenilir insan olacağız. Sonra 4 okursak ki derse devam ede, Risale-i Nur hizmetinde devam edersek dördüncü sıfatımız haram helalı bilip haramdan çekilmek tarafımız gelişir. Haram helal. Haram helalla. Tamam mı? Bu haramdır, bu helaldir. Bu doğrudur, bu yanlıştır. Bu hayatımıza kazandırıyor. Öyle bakıyoruz. Beşincisi serseriliği bırakıp itaat etmek. Böyle langur lungur yaşamak değil. İşte Risale-i Nur hayat içtimaya baktığı vakit bu beş esası temin edip hem asayişin temel taşını tespit ve temin eder. Risale-i Nur, asayişin, Nur talebeli asayişin manevi bekçileri ve muhafızlarıdırlar.
Bekçiler.
Asayişi bozmazlar. Bozamazlar. Çünkü niye? Merhamet bırakmaz, şefkat bırakmaz, hürmet bırakmaz, emniyet bırakmaz. Kul hakkı olduğu için haram helal seni bırakmaz. Onun için Risale-i Nur talebeleri hayat içtimaya baktığı vakit bu beş esası temin edip hem asayişin temel taşını tespit ve temin eder. Risale-i Nur'a ilişenler katiyen bilsinler ki onların ilişmesi anarşilik hesabına vatan ve millete ve asayişe düşmanlıktır. İşte bunun hulasasını o casusa söyledim. Yani Risale-i Nur'a hücum eden şöyle hücum etmesi lazım, hakkı olur. Siz Bize muhalif bir parti gibi yapıyorsunuz. Toplumun ahengini bozuyorsunuz. İstikrarına zarar veriyorsunuz derse hücum ederiz, biraz hak vermiş oluyoruz. Ama biz Allah'ı ve peygamberi, Allah'ı Allah için anlatıyoruz. Menfaat için de değil, bir şey talep etmek de değil. Dini din olduğu için anlatıyoruz. Biz siyasi partilerin tarafında durup değil. Bu sefer sana hücum eden dinsizlik namına hücum etmiş gibi görsün. Ama eğer bir tarafa durursan senin elindeki hakikate hücum ederken onun bahanesi var. Olur. Casusa dedim, dedi ki, dedim ki diyor ona, seni gönderenlere böyle söyle. Hem de ki 18 senedir bir defa kendi istirahati için hükümete müracaat etmeyen ve 21 aydır dünyayı her cümerç eden harplerden hiçbir haber almayan ustad. Ve o Kastamonu hayatı kaç? 1900 kaç? 26 ne yapar? 8 ekle 34, 35, 34. Hangi dünya savaşıdır?
İkinci.
İkinci Dünya Savaşı. Başlamış. Hiçbir haber almayan ve çok mühim makamlarda çok mühim adamların dostane temaslarını istina edip kabul etmeyen bir adama ondan korkmak, yani sen siyasi ceyran bakacak ulan bu Said Nursi acaba dini alet yapıp da siyasi entrika geçirip de devleti ele geçirmek, bizi tepelemek mi istiyor? Düşünmeyecek. Sana adam siyasi lider köy bekçisinden reis-i cumhur'a kadar elbisesini oraya çıkıp derse oturacak böyle. Derse oturacak. Ondan sonra o adam böyle bir intiba vereceksin. Ha bu diyecek ki bu haza dini anlatıyor ya. Ve onun da ihtiyacı var. Bir adama ondan korkup tevehhüm edip dünyanıza karışmak ihtimaliyle evhama düşüp tarasutlarla sıkıntı vermekte hangi mana var? Hangi maslahat var? Hangi kanun var? Divaneler de bilirler ki ona ilişmek divaneliktir. Dedik, o casus da kalktı gitti. Umum kardeşlerimize, hususan erkanlara ve matbaacılara, hususan Hizb-i Nuriye'nin naşirleri olan Hafız Ali, Karaman Tahiri ve Hafız Mustafa rüfakasına birer birer selam ediyoruz. Ve aleyküm selam. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.
Yazıcı mısınız, okuyucu musunuz? Dedi ki yazıcı da değiliz, okuyucu değiliz. Biz yiyiciyiz kardeşim dedi. Yemek yeriz. Biz bilmeyiz kardeşim. Risale-i Nur'dan ders alanlar ne bilirler. Emirdağ'da bunu anlatıyor. Emirdağ 2, 206'da Ehven-i Şer'den bahseder. Emirdağ 2, 232'de Ehven-i Şer'den bahseder. Ehven-üş Şer, biliyorsunuz ustadın dediği için söylüyorum. Ustad, şu parmağı gözünüzü değiştirmeyeceksiniz. Yani siyasi alet etmeyeceksin onlar konuşmada. Seçim günü gelmişse 5 senede bir olur. Şunu diyor ki ustadın dediği için yanlışım varsa düzeltin. Ha tam 206. Envar'a göre sayfayı söylüyorum. Ustadımız şöyle diyor. Nakletmeye çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi koy buraya, bunu gözünü oynatma. Tamam mı? Bu parti diyor başa geçerse bu parti namı altında bu memlekete komünisti kuvvet bulur. Öyle mi değil mi? Öyle geçiyor.
Doğru, doğru, çok doğru.
Öyle demiş ustad. Allah kahretsin bilmana aynı böyle dememişse.
Amin.
Ha, yani yemin ediyor. Öyle geçiyor sayfada. Bu Cumhuriyet Halk Partisi başa geçerse parti namı altında bu memlekete komünistik kuvvet bulur. Bu parti geçmemesi için onun karşısında ABCC fark etmez kim ise. Fazilet, kemalat aramıyoruz. Şeyhülislam aramıyoruz. Zübeyir abi tarzında Şeyhülislam seçmiyoruz. Bunu geçirmeyecek bizden yana olan buna azami şer diyor ustad. Buradakine ehveni şer. Ne demek? Birisi el kesiyor, birisi kol kesiyor. Yani hayır değil. Bu da şer. Ama bu dinsizlik adına hareket ediyor. Bu menfaat adına. Bu dünyamızdan çalıyor, bu dinimizden çalıyor. Çünkü malum Cumhuriyet Halk Partisi'nin dosyasını anlatacak değilim. Herkes biliyor. Benim çok iyi bilirim. 98'de ayağıma sıktılar. Benim ayağımda gözüm kapalıydı işkencede, dişimi vesaire. Yani ne dedim biliyor musun sırf ayağıma sıktıklarını? Sırf bunu dediğim için. Biz gücümüzü semadan indirilmiş zannedilen kitaplardan almadık. Damarınızdaki asıl kanda mevcuttur. Onu naklettim. Yani burada Kur'an inkar ediliyor. Semadan indirilmiş zannedilen. Adam zannediyor ben iman etmişim Kur'an semadan indirildiğine. Tamam. Dedim sen misin bunu yapan diyen. Ama şimdi videolar var, YouTube'da var yani adamın ki bizzat konuşması var. Ben onu neyse. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi parti gibi gözükürken bir ideoloji, bir rejimin simgeselliğidir.
Cumhuriyet Halk Partisi Kemalizmindir diyor. Munazarat 34'te diyor ki Kemalizm noktalı virgül komünistlik ve masonluk manasında olan Kemalizm diyor. Tamam? Ustad böyle. Bunu koydun. Bunun karşısında olan, bunu durduracak karabalık. Bizden yana olan. Yani ehven-i şer. Hayır değil. Bu da şer. Ama buna göre ehven. Ha, azami şere göre ehven-i şer tercih edilir. Bunu durduracak, bizden yana olan ve hizmet yapacak değil. Hizmetime mani olmayacak güruh, güç. Orada olmak. Onda olmadın mı, ufak tefeklerde oldun mu gene bunun yanında olmuş oluyorsun. Çünkü bunu durduracak A, B, C, Ç, D'nin Z'si var mesela. Z durduruyor. Orada olmak ehven-i şerdir diyor. Ha kimdir? Onu sen bulacaksın. Tamam, o ismi değişir. Her asırda değişir. Bunu sen bul. Nerede söylüyor? Söylüyorum sayfayı. İkinci emirde lütfen.
AK Parti.
Artı demeyin.
Lütfen bir isim verme. Ben bilmiyor muyum? Ne?
Abi.
Demeyecek abim, abi yok. Kızarım böyle. Sonra yeni gelen diyecek ki bu şey yapıyor. Hayır. Ustad isim vermedi orada. Ha bu değişir. Bu isim değişir. Nedir? Niçin değişir? Ahmet olur, Mehmet olur, Hüseyin olur. Ama bunu gözünden ayırt etmeyeceksin. Bu başa getirmeyecek güç.
CHP açıktan söylüyor ama abi.
Açıktan söylüyorum. Bunu açıktan dediği için söylüyorum.
Ama diğerleri aynen.
Ama bunu...
Sonra diğeri de şer derken, yani o şer bu da şer, diğeri de şer derken
He? Ama bu azami şer, bunun lafı zaten değil.
O ehven iş.
bu niye şer?
Çünkü şöyle, mahzı hakikat olamaz.
Siyaset olduğu için mi şer?
Hak ve batıl karıştırdığı için, yani doğruları da var, yanlışları da var.
Tamam. Şimdi oldu.
Bu itikada vurduğu için, imansızlık hareketi olduğundan azami şerdir. Bu menfaat üzerine kurulmuş. Çünkü menfaat üzerine kurulan siyaset canavardır. Şu anda masa din üzerine kurulan bir parti yoktur. Menfaat üzerine kurulmuş olduğundan menfaat icabı sana menfaat da veriyor. Bu ehven-ü şer olması imansızlık ve dinsizlik adına kurulmamış. Bu imansız rejimdir. Bu parti gibi gözükürken parti değil rejimdir. Bu ise menfaat üzerine kurulmuş. Çarpıp çırpacaktır dünyamızdan. Bu imanımızdan çarpıp çırpacaktır. Tamam. Peki bunu zaten biliyorsunuz. Ha.
Demokrat kimse onu.
Bunu durduracak kim ise odur demokrat, odur ehven-i şer. Bunu kim durduracaksa o simge ve semboldur. Simgedir. Tamam? Yani Risale-i Nur hizmeti. O da 5 senede bir geliyor ya. 5 senede bir geliyor, 5 dakika. Ölçüyü aldın mı? Bak bu kadar ya. Pat pat. Ahmet Mehmet'in ağzına da bakma. Yalnız isim vermeyi kızıyorum. Çünkü sonra zannedecekler ki yani şey mi, planlı mı? Hayır şu an tövbe estağfurullah. Ha bir de yeni gelen için bak dershaneliyim. Ben vakıfım. Hani sözüme itimat edilsin diye Risale adına söylüyorum.
Kim başka ne derse gelsin göstersin bana. Külliyat burada. 17 yaşından beri dershanedeyim, 53 yaşındayım. İşim gücüm bu. Ha, bunu sakın oyna. Buna isim vermiş ustad dediği için veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi başa geçerse o parti namı altında komünistlik bu memlekette kuvvet bulacağından dolayı ondan sonra biz o zamanki zamanda Demokrat Parti diyor, o zaman altına diyor. Onun için desteklediğimizden dolayı bunu bilen şu parti mensupları bizi zulmediyorlar diyor. Tamam mı? Yani şey yapıyor. Ha, o zaman nedir? O demokrat da simgedir. İsimle takılmayacak. Bunu durduracak. Burada durduracak. Bizden yana ehven-i şerdir. Ona ehven-i şer diyor. Kendisi söylüyor. Ben uydurmuyorum. Azam-ı şer'e göre ehven-i şer tercih edilir. Mecellede 27. maddedir. İslam kanunundadır. Çünkü bir tanesi eğer bunu kesmeseniz kangren olmuş el gidecek. Bari bunu kes de veya şeker hastası. Kesmesen bu yukarıya çıkıyor. Kesiyorsun ki bunu kurtaralım diye. Tamam. Geceniz gündüzünüz mübarek olsun. Tekrar El Fatiha. Ben bir şey mi diyeceğim?
Ha bir şey söyleyeyim abi de yani ha isim değil.
Yalnız isimlendirmeyi istemeyeceğim ha.
İsim orada biraz önce siz söylediniz de biraz daha biraz açık şey biraz daha açayım dedim de. Mesela hani o şey CHP durduracak bir komite diyelim mesela bir parti diyelim mesela. Şimdi ona oy bazıları kızıyor mesela oy vermiyorlar. Ya biz oy vermiyoruz hiç oy kullanmayacağız demeleri o CHP'ye destektir bir noktada.
Bir taraflık
Bak.
Yani destektir. Veyahut da küçükleri kimse ona vermek
tarafı muhalifi iltizamdır.
Tamam.
de ona destek oluyor abi.
Sorma. Ustad böyle demiş, bitti.
Ha.
Daha ben şey yaparsam tekrar sor. Daha üzerine konuşmayacaksın. Herkes bilir.
Aynen.
Çünkü ustad sari ifadeyi bunu dedi, diğerleri benim izahlarım olacak. İzahlarımı karıştırmam. Bunu başa geçirmeyecek ehven-ü şer tercih edilir. Bunun yanında değilsen otomatik olarak bunu durduracak potansiyelsin sen. Burada olman gerekiyor. Çünkü iman Müslüman o ceyranda olamaz. Bunun yanında olman gerekirken bunun yanında değilsen nerede olursan ol buradasın.
Evet.
Aynen abi.
Tarafı muhalifidir.
Tamam. Peki.
Tarafı muhalif.
Abi özür dilerim şey demeyeceğim de.
Bir sakın bundan sorma.
Yok yok ondan değil.
Ha, dur Bülent.
Komünistlik perdesi altında diyor anarşistlik diyor.
Evet.
Yani komünistlik de değil mesela aslında.
Evet.
Anarşistlik.
Tabii anarşistlik.
Başkan da eklemiş Evet.
Evet mesela.
Sosyalizmden komünizm, komünizmden anarşistlik.
Evet.
Bugünkü anarşistler diyor, o zamanki diyor, o ihtilali yapanlar diyor.
Anarşist. Bak anarşist biraz önce okudum. 156'da diyor ki bunlarda merhamet yok.
Evet.
Emniyet yok. Hürmet yok. İtaat yok. Helal haram yok. Yani önüne gelen şöyle diyeyim. Ya burada bir tane düşmanın dahi olsa. Tamam ona zarar vereyim diye bir bomba koyuyor. Çoluk çocuk. Yani oradan geçen masum kadın çocuk gidiyor. Abi ne olacak diyor. Dur. Abi ne olacak? Senin karın ölse ne olacak da o zaman cevap verirsin. Senin orada ölenlerden çocuğun olsa, kızın ölse, kardeşim
Üstad Hazretleri'nin şeyi idamla yargılandığı mahkemedeki savcıya beddua etmiyor 3 yaşındaki kızını görünce Üstad Hazretleri. Bir gemide misaliyle.
Evet. Evet. Afem bir şey mi diyecektin? Sakın bununla alakalı şu.
Ya hocam ben bir şey... Yok, hayır hayır. Ben 2 gün evvel bir televizyon yayınında yani şunu söyleyeceğim. İslamiyet'i çok iyi bilen bir şahıs dahi bunlarla birlikte olup tövbe haşa Allah'a kötü laflar etmeleri.
Tamam. Tamam. Boş ver.
Bunu
Biz işimize bakacağız. Batıl şey. Bir kere ne bakıyorsun televizyonlara? Kapat televizyonu. Tamam. Her şeyi kapat.
Risale-i Nur oku.
Evet. Peki. İnşallah görüşmek üzere.
Kardeş.